Türk mutfağında kara şimşek adıyla bilinen, çok sevilen yeşil mercimeğin sağlığa olan yararlarından bahsettik. Sağlıklı beslenme alışkanlığında ve diyet beslenmelerinde gönül rahatlığıyla tüketebileceğiniz yeşil mercimeğin faydaları nelerdir, neye iyi gelir? İşte tüm detaylar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Yeşil mercimeğin faydaları nelerdir? Yeşil mercimek tükettiğinizde, bağırsaklarınız daha aktif hale gelecektir. Bu durumun sonucunda kabızlık gibi problemler ortadan kalkacaktır. Yeşil mercimek, vücudunuza giren şekerin enerjiye dönüşmesinde oldukça etkilidir. Bu metabolik faaliyet sonucunda, kan şekeriniz dengelenir ve şeker hastalığı ihtimaliniz ortadan kalkar. Yeşil mercimek şeker oranı düşük olması sebebiyle, diyabet beslenmesinde de önemli bir yere sahiptir. Diyet sürecinde kilo vermenize yardım etmesi de, yeşil mercimeğin faydaları arasında yer almaktadır. Yeşil mercimek faydaları nelerdir denince akla ilk gelen cevap, sindirim ve boşaltım sistemleriyle ilgilidir. Yeşil mercimek, lif oranı açısından zengin bir bakliyat türüdür. Lifli gıdaların sağlığa etkisi ise, bağırsak sisteminin düzenli çalışmasıdır. Tüm baklagiller gibi yeşil mercimek de, kalp sağlığınız için önemli bir rol oynar. Yüksek kolesterolü düşürür ve damar tıkanıklığını önler. Damar sağlığını koruyarak, damarlarda yağ oluşmasını engeller. Yeşil mercimek faydaları uzmanlar tarafından da dile getirilir. Uzmanlar, özellikle yağsız yeşil mercimek çorbasının kolesterol düşürücü etkisine dikkat çekmektedir. Vücuda verdiği enerjiyle tercih edilen yeşil mercimek, sporcuların ve diyet yapanların vazgeçilmez besinidir. Yeşil mercimek faydaları, diyetisyen ve beslenme uzmanları tarafından da sık sık dile getirilmektedir. Kas hücrelerinin yenilenmesini sağlar ve sporcularda kas oluşumunu hızlandırır. Demir ve magnezyum oranı bakımından yüksek olması sebebiyle, kansızlık problemlerini giderir. Anemi hastalarının öğünlerine eklemesi tavsiye edilen yeşil mercimek, kırmızı kan hücrelerinin oluşumunda ve sağlığını korumasında etkilidir. Yeşil mercimek B vitamini kaynakları arasında yer alır. B vitamini sayesinde sinir sistemi sağlığını korur. Hormonların daha sağlıklı çalışmasına da katkıda bulunur. Besin değeri açısından cilt ve saç sağlığını korumada etkilidir. Ciltte oluşan tahrişleri ve yaraları kısa zamanda iyileştirir. Yeşil mercimek cilde faydaları, özellikle içeriğinde A, B vitaminleri ve demir bulunmasından ileri gelmektedir. Saçlarınızı daha sağlıklı ve canlı hale getirir. Yeşil mercimeğin saça faydaları denince ise, öncelikli saç tellerinin kolay ve güçlü uzamasına destek olması gelir. Bunun nedeni de içerisindeki demirdir. Yeşil mercimek faydası, ideal kilosuna ulaşmak isteyenler için de önemlidir. Diyet sürecinde kilo vermenize yardım etmesi de, yeşil mercimeğin faydaları arasında yer almaktadır.
Çocuklara yeşil mercimek çorbası yedirdiğinizde, gelişimini destekleyen bütün vitamin ve mineralleri vermiş olursunuz. Yeşil mercimek çorbasının faydaları, katı gıdaya geçen bebeklere ve tüm çocuklara rahatlıkla yedirilebilir. Anne adaylarının folik asit kaynaklı besin tüketmesi gerekir. Yeşil mercimek de folat açısından yüksek bir besindir. Bebeğin anne karnındaki gelişimi için tercih edilir. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.